Taşkınlık Parkı'ndan herkese merhaba, ben Emre. Bugün This War of Mine The Little Ones eklentisini oynayacağız. Ek paketini. Uzun zamandır bizden bir This War of Mine serisi istiyordunuz. Hazır This War of Mine'ı çekmeye kalkışmışken ek paketini de alayım dedim. Burada savaş çocuklarını konuk edeceğiz oyunumuzda. Baştan söyleyeyim, iki sezon düşünüyorum oyunu. Yani bir bu şekilde başlayacağız. Hem ilk videosu olacak bu, hem de bir nevi bir duyuru videosu gibi düşünebilirsiniz. İkinci sezonda sizlerin talebi olursa eğer, isteği olursa fotoğraflarınızı ve isimlerinizi mail adresimize göndererek ikinci sezonda oyuncu olarak sizler katılabileceksiniz. Hani aktif olarak değil ama ben buradan hemen göstereyim. Kendi hikayemi yaz diye bir bölüm var. Yeni sivil tanımla diyor. Oraya gelip işte buraya isminizi yazacağım. Cinsiyetinizi belirtip buradaki mesleklerden bir tanesi seçeceğiz ve buraya sizin fotoğrafınızı yerleştireceğim. Tabii yaşınızı da belirtebilirseniz gönderdiğiniz resimle beraber artık, çünkü ek paket içerisinde çocuklar da var. Belli bir yaşın altında olan arkadaşlarımızı o karakterlere alabilirim. Çünkü bir anda böyle ihtiyar bir tip garip durabilir. Meslekleri ben size saymak istiyorum. Hani seçebileceğiniz şeyler. Biyografiyi ben değiştirebildiğimizi düşünüyordum. Değişmiyormuş. Buradakilerden birini seçeceğiz o yüzden. Polis memuru var. Bilgisayar uzmanı, ormancı, eczacı, sigortacı, fotoğrafçı ve psikolog. Bu mesleklerden istediğiniz bir tanesi varsa belirtin, yoksa ben burada rastgele seçeceğim. Sizin isminiz, burada fotoğrafınız olacak. Oyunda siz görünüyor olacaksınız. Ve sizi hayatta tutmaya çalışacağım elimden geldiğince. Açıklamalar kısmında mail adresimiz bulunuyor ama buradan da söyleyeyim. taskinlikparki@gmail.com'a fotoğrafınızı tercihen siyah beyaz. Olmazsa ben siyah beyazı çevireceğim oyunun atmosferine uygun olsun diye. İsminizi ve tercih ettiğiniz bir meslek varsa oyun içerisinde onu belirtin. Bir de yaşınız olursa dediğim gibi süper olur. Sonrasında ben kendi hikayemizi yaratacağım burada. Taşkınlık Parkı ailesinin hikayesi şeklinde. Ve ikinci sezonu o şekilde çekmek istiyorum. Eğer talep olursa, eğer talep olmazsa bu seri bittikten sonra This War of Mine serisini noktalamış oluruz. Ha, bu çok mu orijinal fikir? Tabii ki değil. Çünkü Fedus Samanya'dan Eray daha önce böyle bir olay yapmıştı. Benim çok hoşuma gitti. Birazcık oradan kopya çektim diyebiliriz. Hatta birebir aldım, uyguluyorum. Yani daha interaktif olur, birbirimize daha oyunu hissederek oynarız diye düşündüğüm için. Şimdi ben başlamıştım şu ek paket nasılmış diye bakmak için ama sıfırdan başlıyorum bu bölüme. Tekrar dene diyorum. İlk günden başlıyoruz. Hepinize efendim iyi seyirler.
Şimdi dediğim gibi burada yeni çocuklarımız var. Çocuklu bölümlerimiz var. Ben şu Zlata, Emilia ve Kalina'yı seçiyorum. Son geldiğin noktayı kaybedeceksin, emin misin? Evet, eminim. Oyun bu arada Türkçe. Türkçe olması oyunun kendisinden gelen bir özellik. Ek bir şey yüklemedim. Türkçe dil desteği geldi oyuna çok uzun bir süre önce. Hala da sürüyor. Fena da değil açıkçası tercümeleri. Birinci gündeyiz. Bazı noktalarda bir komik şeyler çıkabiliyor karşımıza, diyaloglar ama güzel bir evimiz var. Oyunu hiç bilmeyen arkadaşlarımız da olabilir. Savaştayız. Savaşta hayatta kalmaya çalışan sivilleri canlandırıyoruz bu oyunda. Hayatta kalmak için tabii ki işte bir eve sığınmış durumdayız. Yıkık dökük bir ev. Gidip başka evleri maalesef yağmalamamız gerekiyor. Bunun karşılığında işte kendimize yakacak odun vesaire topluyoruz. Evde kendimizi daha güvende hissedebileceğimiz bir hale sokmaya çalışıyoruz vesaire. Şimdi hikayemizi bir okuyalım. Acımasız bombardıman kuşatma altındaki şehrin bu kısmını yerle bir etmişti. Keskin nişancılar sürekli hayatta kalanların peşinde. Bu nedenle gündüz su ve yiyecek aramak ucunda ölüm olan bir oyun. Yerel halk buna bir araya gelip sağlam bir direniş oluşturarak karşılık verdi. Ne yazık ki bazı insanlar hırsızlığa, hatta daha da kötü yöntemlere başvurdu. Müzik akademisinde öğrenci olan Zlata ailesini kaybetmişti. Erkek kardeşinin tahliyesinden sonra yalnız başına hayatta kalmaya çalışan Emilia'yı kanatları altına aldı. Birlikte terk edilmiş bir evde barınmaya ve umutlarını kaybetmemeye karar verdiler. İçinde bulundukları zor duruma rağmen Kalina adındaki genç bir kızla ilgilenmeyi kabul ettiler. Kızın abisi şehrin dışında yardım aramaya gitmişti. Bu arada çok kötü tonladım, farkındayım ama balkonu boyayıp buraya geldim. Yorgunum. <laughs> İdare edin. Üzerimde hala boya izleri falan olabilir. O derece. Eski odamı özledim Zlata. Oyuncaklarımı da diyor. Neydi bu kızcağızın adı? Kalina. Kalina savaş yetimi. Biraz hastaymış ve biraz üzgünmüş. Buradan biyografilerine bakabiliyoruz. Merhaba, benim adım Kalina. Senin adın ne? Arkadaş olabiliriz. Herkes savaşta olduğu için pek arkadaşım yok. Sadece abim var. O benim en iyi arkadaşım. Benimle ilgileniyor ve her şeyin yoluna gireceğini söylüyor. Amcamızı bulmaya gitti. Amcamız bizi bulmaya gelecek ve birbirleriyle savaşan öfkeli insanlardan uzaklara götürecek. Sonra da annem ve babam gelecek diye kızın hayalleri var kızcağızımızın. Kaç yaşında olduğunu bilmiyorum ama yani 4-5 yaşlarında falan gibi görünüyor. Zlata buymuş. Neşe kaynağı. Bunun herhangi bir sıkıntısı yok.
Savaş başladığında müzik akademisine daha yeni kabul edilmiştim. Çok fazla planım, çok büyük hayallerim vardı. Gitar çalar, erkeklerle çıkar, dans ederdim. Erkek kardeşim Tadei her zaman beni gülümsetirdi. Şimdi hepsi yaşadığımız bu cehennemde örtülü bir rüya gibi geliyor. Ama hala bir gün bu savaşın bitip hiçbir şey olmamış gibi kendi hayatımıza döneceğimizi umuyorum, demiş Zlata. Neşe kaynağımız. Müzik Akademisi'nden mezun değil mi de Müzik Akademisi'ni kazanan arkadaşımız bu. Zlata. Bu da yetenekli bir avukatmış. Biraz hastaymış kendisi. Birbirimize kaldığımıza göre ben de sana kendimden ve ailemden bahsedeyim. Babam becerikli bir adamdı. Bize hep finansal güvenliğin önemini hatırlatırdı. Bu yüzden ben onun gibi bir avukat ve kız kardeşim de bir doktor oldu. Babası da avukatmış. Paramız bittiği zaman aile hesabımızda bir sürü paramız olurdu. Fakat paramız bir süre sonra bütün değerini kaybetti. Bankalar kapatıldı ve hiç dövizimiz yoktu. Ve bugünlerde fakir olduk. Yani elimizdeki bu üç arkadaş aslında bayağı iyi. Nerede uyuyacağım? Yatağımız yok. Goy goyu bırakıp benim acilen işe koymam lazım. Zlata sen şuraları karıştır. Emilia sen şurayı temizleye dur. Kalina. Oo, yemek var. Güzel malzemelerimiz var. Kalina sen oyun oyna. Sen oyun oyna. Nerede oyun? Burada oyun oynuyor. Şimdi bu ek pakette yanımızdaki çocukları tabii ki yağmalamaya götüremiyoruz ama evde bize yardımcı olabiliyorlar. Onun haricinde tabii psikolojileri çok daha çabuk bozuluyor. Çok çabuk etkileniyorlar. Her şeyi çok çabuk üzülebiliyorlar. O açıdan bir sıkıntı var. Şuraya bakalım bir yandan. Onlara oyuncak vesaire bulmamız gerekiyor. İlgilenmemiz gerekiyor kendileriyle. Şu an bulduğumuz evi elimizden geldiğince ne var ne yok onları toparlamaya çalışıyoruz. Şurayı bir kurcalayalım. Bakalım ne çıkacak içerisinden. Dişliler var. Elektronik parça hepsini al. Zaten evdeyiz, bunları almamak çok mantıklı olmayacaktır. Burada fareler mi yaşıyor? Hayır, biz yaşıyoruz. Fareler bizle beraber yaşıyor. Şu dolaba bak. Sen oraları toplamaya devam et. Dediğim gibi hani ikinci sezon olursa eğer, sizden yeterince talep gelirse, yeterince mail alırsam aranızdan 3 kişiyi seçip şuradaki karakterlerden biri siz olacaksınız ve sizi oynuyor olacağız burada. Bilmiyorum, eğlenceli olur diye düşünüyorum. Hayatta kaldığınız sürece. Okulun kapalı olmasından nefret ediyorum. Artık arkadaşlarımla görüşemiyorum.
Okulu seviyor. Bir tane maymuncuğumuz var. Onu iyi bir yerde değerlendirmek lazım. Mesela bu dolabı açabiliriz. Bu arada sen şurayı temizle. Seni alayım. Sen burada kullan maymuncuğu. Evin içinden önemli şeyler çıkabilir. Varsa haberimiz olsun işte. Bir tane de burada küçük evimiz var. O kitap. Güzel. Bu iş kürek olmadan çok uzuyor. Yani normal. Kürek olmadan uzaması. Hava 22 derece. Hava sıcaklığını da kontrol etmemiz gerekiyor elbette. Biliyorum Emilia birazcık hastasın ama elimden geldiğince çabuk olmaya çalışıyorum. Yatak yapmamız lazım daha. İki tane yatak yapacağım. 3 kişiyiz. Biri yağmada olacak. Biri gece uyuyacak. Diğer uyumayan iki kişi gündüz uyuyacak. Öyle bir planım var. Gel şöyle içeri. Şurayı kapatalım. Oyun bu arada kolay bir oyun değil, onu söyleyeyim. Oyunu ilk aldığım zamanlarda hani ben normal versiyonu daha önce bitirdim. İki kere falan bitirdim. Ama o iki kere bitirene kadar bayağı bir yormuştu oyun beni. Hani 9. gün ölüyorum, 4. gün ölüyorum, 5. gün ölüyorum falan. Oyunun bir sonu var bu arada. Hani oyun bittiği zaman şaşırdıydım. Aa sonu varmış falan diye. Yataklarımızı yapalım. Şuraya bir çocuk odasına yatak yapmak istiyordum ama o zaman büyüklerin yataklarını buraya koyalım. Yerleştir. Sen orayı değil de şurayı bir temizle. Akşam saat 7'de yanlış hatırlamıyorsam yağmalamaya çıkmamız gerekiyor. 5 saatimiz daha var. Yaptığımız işleri çocuğa öğretebiliyoruz. Yağmalama hariç. Evin dışına çıkmıyor çocuk hiçbir şekilde. İki tane yemeğimiz var. Etimiz var, yani onunla yemek yapabiliriz. Ocak yapabiliyor muyum? Yatak için 6, 8 tamam. Ocak için ne gerekiyor? Yetiyor. Bir tane de ocak yapayım. Yemek yapmamız için gerekli çünkü bu da. Kış gelecek. Kış gelmeden benim soba yapmam lazım. Evi ısıtmamız gerekecek. Biraz ilaç toplamam lazım. Bu arkadaşlar hasta çünkü. Henüz onlara biraz ilaç bulamadım. Çocuk sen birazcık uyu.
Yatağı beğenmedi. Benim kendi yatağım vardı. Hem de çok güzel bir yataktı. Bunun gibi çirkin değildi. Ne yapalım? Elimizdekilerle bunu yapabiliyoruz. Sen de haklısın ama çocuk olarak iyi hissetmiyorum. Sanırım ateşim var. Seni de dinlendireceğim. Sen kimsin? Emilia. Sizi öğrenmem lazım isimlerinizi. Teşekkürler, burayı yapmışsın. Şu an aç değiller. Aç olmadan yemek yedirmeyeceğim. Pardon, telefon deliriyor şu an. Yap bunu da. Ama burası hala boşalmamış. Peki yapma. Geri. Telefon sesini ben bir kapatayım. Yandan ötüp ötüp durmasın. Tamam. Evet. Zlata. Şimdi sen tekrar gel. Bir yatak yapalım. Yerleştir. Sen yap bunu. Sen çıkma çıkma gel. Kızcağızımız uyuyor orada. Bakalım başka ne yapabiliriz? Su toplayıcısına ihtiyacım var. O yüzden odun ve bileşen. Tahta ve bileşen almam lazım. Çocuğumuza bir salıncak yapabiliriz. Radyo yapabiliriz. Radyodan aslında dışarıdan haberler alıyoruz. O iyi bir şey. Yapsam mı? Erken mi daha? Şu an için erken. Radyoyu şimdilik yapmayacağım. Sen birazcık dinlen, çok çalıştın. Zaten saat 7'ye geliyor. Sen yatağı tamamlayabilirsen harika olacak. Son yarım saat 20 dakikada. Hiç değilse biraz ılık. Yani 22 derece. Güzel, tamamladı. Zlata. Zlata ile gitmeyi düşünüyorum. Onun herhangi bir sağlık sıkıntısı yok. Gayet keyfi yerinde. Şurayı şu an için açamayız ama buradaki dolaba da bir bakmak istiyorum. 8'deymiş bu arada, 7'deymiş. Bunu hep karıştırıyorum. Son 20 dakika. Son 10 dakikada buraya bakabilir miyiz? Vallahi baktık. Su, o iki tane elmasımız var. Mücevher. Bunlar para eder. Güzel. Geceye geldik. Sen nöbette dur. 10 tane mi eşya taşıyorsun? Aziz zaten 12 taşıyormuş zaten. Sen yağmaya çıkman iyi olur. Sen yatakta uyu. Yağmalanmış benzin istasyonu var burada. Biraz yiyecek, çok miktarda malzeme, biraz ilaç, biraz ve bolca silah, bolca parça. Buraya gidebiliriz. Bu bizim sığınağımız. Haritamız bu bu arada. Sessiz ev.
Neredeyse dokunulmamış duran bir sitenin içerisinde. Bahçeli ve verandalı küçük evlerin bulunduğu sakin bir bölge. Evlerin çoğu halen kullanılmakta. Oradaki insanlar normal bir hayat sürmeye çalışıyorlar. Çalmaya gönüllü olmadığım sürece oraya bakmak için hiçbir nedenimiz yok. Peki. O zaman yağmalanmış benzin istasyonuna bir bakalım. Hazırlan diyoruz. Yanıma alacağım bir şey var mı? Maymuncuğu alayım. Lazım olabilir orada. Kilitli bir dolap olur, bir şey olur. İçinde de önemli bir şeyler varsa. Bombardımana yıkılmadığı için insanlar içini boşaltmış gibi görünüyor. Dediğim gibi arkadaşlar birazcık yorgunum. Burada birileri yaşıyor mu? Onu çok merak ediyorum. Gittiğiniz yerlerde çünkü tehlikeler var haliyle. İnsanlar var sizin gibi. Onlar da kendi bölgelerini korumaya çalışıyor. Ve siz buralardayken tabii gece sizin eviniz de soyulabiliyor. Baskına uğrayabiliyorsunuz. Kahve yaparız. Silah parçaları. Silah belki yapılır. Bu lazım. Bu da lazım. Elmayı da alayım. Tamam, bir tanesi yeter. Tamam, daha önemli bir şey varsa değiştiririz. Valla bayağı yangın içinde ya. Küreğimiz yok. Vaktimiz yeterse artık. Buraya testereyle gelmek lazım. Arkada kilitli bir dolap var. Testere yapıp. Burası eskiden benzin istasyonuymuş. Süre dolmadan eve dönmeniz lazım. Süre dolarsa, sabah olursa eğer Zata dışarıda kalacak. Gelip gelmeyeceği meçhul. Birkaç gün bekliyorsunuz. Ölebiliyor. Hiç ses gelmeyebiliyor falan. Ya da geldiği zaman çok hastalanmış olabiliyor. Ya da gayet normal gelebiliyor falan. Dışarısı çünkü çok tehlikeli. Tamamen dışarıda kalan karakterin yapısına, özelliklerine ve şansına en çok bağlı bir şey. Kürek olmadan buraları açmak çok uğraştırıyor ama bu arada oyun 11-bit Studios'un geliştirdiği hani Beat Cop oyunu vardı. Onda alfasını incelemiştik. Aynı firmanın oyunu. Onu da belirteyim.
Hadi Zlata. Zlata gitar vesaire çaldığı için gitar da yapmak istiyorum parçalarını bulduğum zaman. Evdekilerin müthiş moralini yerine getirir diye düşünüyorum. Hani gitar çalmayı bilen birisi. Moral çok önemli. Hani depresyona girdikleri zaman iş çok sakata girebiliyor. Saksı tütünü. İş görebilir. Yani bir tane odun yerine saksı tütünü mü alsam? Ya da kahve çekirdeği. Kahve de güzel bir şey ama ya. Kahveyi bırakasım yok. Odun daha sonra buluruz. Şunları alayım. Odun birçok yerden bulunuyor. Testere yaparsanız evdeki fazla dolapları vesaireleri keserek de yine odun elde edebiliyorsunuz. Çok lazım odun, evet. Sıkıntısını da çekeceğiz. Şeker de var burada. O zaman şu bileşenleri de atayım. Şekerleri alayım ben. Bitkiler, bunlar ilaç yapabiliyoruz. Seni de atayım. Geliriz buraya zaten tekrar ya büyük ihtimalle. Şimdi daha önemli şeylere bakmak istiyorum. Masanın altında gizlenmiş olmasa da kolayca gözden kaçabilecek bir not var. El yazısından anlaşılacağı üzere bir kadın tarafından yazılmış aceleyle. Milos, özür dilerim, çok özür dilerim. Daha fazla bekleyemedim. Kitapların içine birkaç mücevher sakladım. Bodrum'daki parmaklıklı kapının arkasındaki karton kutulara bak. Kullan. Hayatta kal lütfen. Tanrı'ya emanet ol. Özür dilerim demiş. Testere ihtiyacım var onu yapabilmek için. Ama buraya dediğim gibi büyük ihtimal tekrar geleceğiz. Yani öyle görünüyor. Ho ho, bandaj. Vaa, tekrar geleceğiz madem. Kahveyi bırak. Bandaj çok önemli. İlaç var. İlaç çok önemli. Bitkileri bırak. İlacı al. Hazır ilaç varken. Çocuğa bunu oyuncak yaparız. Ne kadar sık karşımıza çıkıyor bilmiyorum. 40 oyuncak. O yüzden onu da almak istiyorum. Onu da şununla değiştireceğim. Çok iyi. Arkasında biri olacağını zannetmiyorum. Yine de bakayım ya. Sesler var ama faredir. Fare. Kedi şeyin arkasına kim gelecek? Belki arkadan giriş vardır gerçi. Hani bilemezsiniz ama yine de elimden geldiğince. En azından bakalım, fikrimiz olsun burada ne var. Benzin istasyonu. Buyurun, odunlar var. Odunları buradan toplamaya geleceğiz. Anlaşıldı. Bir sonraki gün tekrar buraya geliyoruz. Başkaları yağmalamadan. Böyle bir sistem var mı bilmiyorum ama bir daha geldiğinizde hani başkası yağmalamış falan. Oyuncak da bayağı bol çıkıyormuş. İyi. Beğendim. Testere yapmam lazım. Şöyle bir açalım. Bunun bir de çatısı var. Bayağı büyük bir yer. Aç bakalım.
Etraftaki detaylara bakmanızı istiyorum bu arada. Mermi kovanı. Çarkları alalım. Mermi kovanı da alacağız bir dahaki gelişimize. Belki buraya daha iki kere falan bile gelebiliriz. Arka planda bir köprü var. Ya ufak detaylar bunlar falan ama oyuna bu atmosferi veren şey bu. Hani şurada köprüden düşmek üzere olan bir kamyon kaza yapmış savaş esnasında. Biliyorum, ben bayağı seviyorum bu oyunu ya. Yani oyun çıkalı bayağı bir zaman oldu. İsteyen olmaz diye düşünüyordum. Açıkçası istemiş olmanıza sevindim. Dediğim gibi sevdiğim bir oyun. Ben de keyif alarak oynuyorum. Ancak yerimiz yok. O zaman çıkışa koş diyelim. Zlata'yı daha fazla yormayalım. Gidene kadar da zaman geçecek biraz. Ha, burada çıkış daha var, tamam. Bakalım soyulduk mu biz yokken. Heyecanla bekliyoruz. Evet, ikinci gün. Bir sürü harika şey buldum. Ne geceydi ama. Güzel, gece sakin geçmiş. Bir sıkıntı olmamış. Sen açsın, sen açsın, sen biraz yorgunsun. Geri dönmen çok güzel. Ne getirdin? Bir sürü şey getirdim. Her neyse arkadaşlar. Normalde iki bölüm iki bölüm, yani iki gün iki gün yapacağım bu videoları. Bugün bir gün yapıyorum çünkü öncesinde bir tanıtım vesaire oldu. Çok uzun olsun istemiyorum. İzlerken sıkılmayın. Bir sonraki bölüm ikinci gün ve üçüncü gün oynayacağız. Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz eğer. Siz istediniz, çekiyoruz. Umarım memnun kalırsınız. Güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Videonun başında yaptığım duyuruyu da hatırlatayım tekrar. Hani siz de isterseniz eğer ikinci sezon gelmesini bana fotoğrafınızı, isminizi, mail adresini atarsanız eğer taskinlikparki@gmail.com'a güzel bir ikinci sezon yaparız. This War of Mine'ı o şekilde tamamlarız. Yani ilk sezon ne kadar sürecek bilmiyorum açıkçası çünkü atıyorum bir sonraki bölümde ben 3. günde ölebilirim de, herkesi öldürebilirim de. Kapıda birisi var. Neyse, spoiler yemeyelim çünkü bunları baştan oynayacağız ikinci günü en baştan. Çık diyelim. Menüde ben size vedamı edeyim. Dediğim gibi teşekkür ederim izlediğiniz için. Katılmak isteyen arkadaşlarım fotoğraflarını, isimlerini, yaşlarını ve varsa seçmek istedikleri mesleği videonun başında gösterdiğim yerden bana iletmeleri halinde ikinci sezon için ben yeterince database toplarsam içinden 3 kişiyi seçeceğim ve This War of Mine The Little Ones'a sizlerle beraber devam etmiş olacağız. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.